Arkadaşlar iyi akşamlar. Yaklaşık 10 gün evvel 1.3 Egea Cross aracımla Fiat ailesine katılmış bulunmaktayım. Egea Cross alma sürecimde Egea'yı araştırırken, Fiat araçlarını araştırırken, hatta bundan yıllar evvel yazılımla az çok ilgilenmeye çalışan, teknolojiyle ilgilenmeye çalışan bir sağlık personeli olarak bir haberde karşılaşmıştım. Fiat'ın geliştirmiş olduğu bir yazılımdan bahsediyordu bu haberde. Nasip bu ki aradan birkaç yıl geçti ve biz bir Fiat aracını satın aldık. Allah nasip etti. Ve bu satın almış olduğumuz araçla beraber zaten almayı planladığım, yaklaşık şu anda 900 TL gibi bir ücrete satılmakta. Almayı planladığım Fiat Yanımda ve Uconnect cihazı ve uygulaması Edirne Özakıncı Otomotiv tarafından aracıma hediye edildi. Onlara çok teşekkür ediyorum bu ince davranışlarından ötürü. Özellikle Aysel Hanım, Aysel Akbulut Hanım gerçekten bu anlamda bize çok yardımcı oldu. Efendim, nedir bu uygulama? Ne işe yarar? Gerekli midir? Gerçekten yoksa çok mu abartılıyor? Objektif olarak değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar, bence güzel bir uygulama. Daha çok rent-a-car araçlarda gördüğümüz aracım nerede, hangi kilometre hızda hareket etmekte. Bizim ambulanslarımızda da var bu. Nerede duruyor, kaza mı geçirdi, bir arızası var mı? Bunları online dünyanın her yerinden görebilme imkanına sahip olduğunuz uygulamalardan bir tanesi. Yani şu anda ekranda görüyorsunuz, aracımın kapıları kilitli. İstediğiniz bir yerden, yani Türkiye'nin herhangi bir yerinden aracınızın kapıları açık mı kapalı mı bunu görebiliyorsunuz. Bu çok basit bir şey ama buna ulaşabiliyorsunuz. Belirtmeliyim ki aracımı satın aldığımda servis bu bir cihaz anladığım kadarıyla, ben kendisini görmedim. Gittiğimde montajı yapılmıştı. Sadece bir boş kutu gösterdiler ve Vodafone'un bir sim kart ambalajını gösterdiler. Anladığım kadarıyla aracın benim bilmediğim bir bölgesine takılan sim kartla uyduyla bağlantı kuran bir aparat bu.
Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi incelemeye başlarsak siz de ekranda görüyorsunuz. Şu anda aracımın nerede olduğunu gösteriyor bana. 6 saat 0 dakika, yani tam 6 saat önce aracımızı park etmişiz. Aracınızın nerede olduğunu aracım nerede uygulamasına tıklayarak da ekran üzerinden haritalardan görebiliyorsunuz. Bu güzel bir uygulama. Kapıların durumundan bahsetmiştim. Şu anda araçlarımızla ilgili olarak bir uyarı aldık biz. Gönüllü geri çağırma, siz de görüyorsunuz. <clears throat> Egea'larda Airbag kontrol ünitesi yazılım güncellemesi söz konusuymuş. Bununla ilgili olarak randevu alabiliriz çok rahatlıkla. Şu karlı süreçler geçtikten sonra randevuyu da alacağız. Burada mesafe limiti aktif diyor. Arkadaşlar burada isterseniz mesafenizi, isterseniz hız limitinizi çok rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Şöyle ki düzenle diyelim. Belirli bir hıza geldiği zaman ya da belirli bir kilometrenin dışına çıktığı zaman, belirli bir mesafenin dışına çıktığı zaman aracınız size uyarı veriyor. Cep telefonunuza bir uyarı geliyor ve aynı şekilde hızda da aynı şey söz konusu. Bu güzel bir uygulama. Her ne kadar araçlarımız güvenlikli olsa da immobilizer vesaire, olası çalınma ve çekilme durumunda anında cep telefonunuza uyarı gelebiliyor. Ben bunu 1 metre yaptım. Cep telefonuma ben çalıştırdığımda da uyarı gelsin. Çok ehemmiyetli değil benim için. Yakınımdakiler menüsünde Fiat'ın Opet'le yapmış olduğu anlaşma sebebiyle yakınımızda bulunan Opet istasyonlarını görebilmekteyiz. Yolculuklar menüsü çok ilginç. Mesela burada bu menüde size aracınızı nasıl kullandığınıza dair bir analiz yapıyor cihaz. Ve bunu cep telefonunuza yansıtıyor. <clears throat> Yani hızlanmalarınız nasıldır? Bakın mesela yine benim çokça beğendiğim özelliklerinden bir tanesini göstereceğim. Bu arada burada vites geçişlerinden 4 yıldız almışım. Biraz daha yüksek olabilirmiş. Haritada gör diyebiliriz son yolculuğumuzu. Ben önce tüm yolculuklara basayım. Gördüğünüz gibi bugüne kadar yapmış olduğum tüm yolculukların bir listesi var ve aldığım puanlardan bahsediyor burada. 100 puan aldığım, 83 puan aldığım yolculuklarım söz konusu. Mesela yine bugün oldukça agresif kullandığım Bir yolculuğu işaretliyorum. Hızlanmada diyor ki çok ani hızlanıyorsunuz. Yakıt tüketiminiz çok yüksek. Çok ciddi bir trafik vardı. Hızlı kullanmak zorundaydım. Ondan 2, hatta 2 bile değil. Yıldız vermiş. Hızlanmadan 5 yıldız vermiş. Beğenmiş. Vites geçişlerinden 4 yıldız. Bu arada belirtmeliyim ki ben hayatımda ilk defa bir dizel araç kullanıyorum. Bundan evvel hiçbir dizel aracım olmamıştı. Turbo dizellerde özellikle bu 1.3 multijet değişken geometrili bu motorlarda biraz alışkanlık isteyebiliyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Bundan 77 puan almışım. Ayrıca şu da var. Haritada gör dediğimiz zaman ben A noktasından B noktasına benim yapmış olduğum yolculuğu da bana göstermekte. Bence güzel bir uygulama bu. Bu anlamda güzel bir uygulama. Ayrıca bu istatistiğe uygun olarak size zaman içerisinde bir yarışma gibi sizi teşvik etmek adına anladığım kadarıyla puan da veriyor. Şu andaki depomda kalan yakıt ve kalan menzilden bahsediyor. Tabii bu menzil sizi şey yapmasın, aklınızı karıştırmasın. 1.3 Multijet oldukça ekonomik bir motor. Şu anda 126 kilometre gibi bir menzilden bahsediyor. 13 litre ile gidebileceğim, 13 litre yakıtla gidebileceğim menzilden bahsediyor. Ancak çalıştırdıktan sonra belirtmeliyim ki bu kilometre, yani bu 126 kilometre menzili çok ciddi bir dik yokuştan çıkarak buraya geldikten sonra gördüm. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Yani bu menzil değişebilmekte. Lastik basıncını, akü durumunu buradan görebiliyorsunuz. Lastik basıncına basalım. İşte burada bir takım lastiklerle ilgili olarak bilgiler sunmakta değerli arkadaşlar. Toplam yapmış olduğum kilometre, bakıma kalan kilometreyi de göstermekte. Aracın resmi de gayet güzel <laughs> görünüyor bu arada. Plakasıyla vesaire. 10.000 kilometrede bir ya da yılda bir kez. Garanti başlangıç tarihi falan. Şu benim resmimin olduğu tarafa gittiğim zaman, kusura bakmayın şimdi internet hava Kocaeli'nden ben bu videoyu çekiyorum. Acayip bir kar yağışı var. Bu interneti de, yani telefonun aracıma bağlandığım interneti de cep telefonumun hücresel verisinden değil, evin Wi-Fi'sinden bağlanıyorum. Ara ara kopmalar yaşayabiliyoruz.
Bu benim profilim. Burada ayarlar var. İşte uzaktan kontrolü izin verin, sesli karşılama, sürücü sıralamasına gir, kaza kara nokta bildirimi, <clears throat> çekilme bildirimi, kampanya bildirimi gibi bir takım ayarlar söz konusu. Burada biraz evvel karşılaştığımız şeyler vardı zaten. Başka profile git dediğim zaman, evet, burada kendi profilim var. Sürücü puan sıralaması, tüm yolculuklarım, ayarlar, üyelik bilgilerim, kayıtlı araçlarım gibi bilgiler söz konusu. Her şeyden daha önemlisi, farklı bir konudan bahsetmek istiyorum ben size kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu program ile sadece aracımızın sürüş dinamikleriyle ilgili bir takım bilgilere ulaşma ya da hali hazırdaki durumunu öğrenme gibi bir amaç gütmemiş Fiat. Çok daha önemli bir amaç var bunda. 1 Nisan 2018 tarihi itibariyle tüm Avrupa'da üretilen araçlarda zorunlu tutulan Emergency Call diye, yani e-call, kaza anında otomatik, Toyota'da da vardı galiba zannedersem standart olarak, otomatik olarak kaza anında acil servis ve gerekli birimleri otomatik arama modülü gibi bir modül Avrupa'da uygulanmış. Bu da o işe de yarıyor. Benim için asıl önemli nokta o. Birincisi çalınma ihtimaline karşı sizi şey yapıyor, güvence altına alıyor diyebiliriz. Yani ya da aklınız orada kalıyorsa. İkincisi gerçekten belirtmeliyim ki sizin bütün sürüş dinamiklerinizi nominalize etme adına çaba sarf ediyor. Yani şöyle kullanmalısın, çok fazla hızlanıyorsun gibi uyarılar veriyor. Üçüncüsü olur ya, yani aracınız kapıları açık kalabilir. Bu tarz şeylerde Türkiye'nin herhangi bir yerinden internete girip aracınızın kapılarını kapatabiliyorsunuz. Dördüncüsü çok önemli. İşte Türkiye'de çok fazla kazanın olduğu böyle istatistik tutulmuş Emniyet Müdürlüğü tarafından. Oralarda uyarı veriyor. Kaza anında sizi direkt 112'yi arayarak en son aracın Sinyalin alındığı noktaya 112 servislerini, 112 birimlerini gönderiyor. Önce sizi arıyor, size ulaşamazsa oraya gönderiyor. Bunlar çok önemli şeyler. Bir sağlık personeli olarak o kadar çok ölümlü kazaya şahitlik ettik ki yani bir karış suda boğulanları dahi gördük hayatımızı boyunca. Allah kimseye göstermesin. Böyle bir program bu. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Aşağıdaki menülerden de işte servis randevusu alabiliyorsunuz. Yine hakeza acil, eğer bilinciniz yerindeyse şayet acil yardıma buradan tek tuşla ulaşabiliyorsunuz. Online mağazada da tabii acil yol yardım ekstra. Bu artık trafik sigortasında da kaskoda da standart sunulan bir özellik. İsteyen alabilir, kaskosu vesaire yoksa. Durum bu arkadaşlar. <clears throat> Bu güzel yazılımı, bu güzel uygulamayı bize hediye eden, tekrar söylüyorum, tanışmamıza vesile olan, öncelikle oradan bahsedelim. Tanışmamıza vesile olan, hayatımıza sokan değerli Fiat mühendislerine, Türk yazılımcı kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kardeşlerimize ve arkadaşlarımıza bu ürünü bize hediye eden değerli Özakıncı Otomotiv Fiat Bayi, Edirne bayisine kucak dolusu teşekkürlerimizi sunuyoruz. Alınabilir mi? Dediğim gibi yani sadece istatistiki anlamda bir bilgi sunmaması, araca müdahale etmeniz, aracın çekilmesi durumunda, kaza durumunda <clears throat> hem size uyarı gelmesi hem de gerekli birimlere uyarılması. Hakeza yine işte bu ekranda görüyorsunuz, bazen olabiliyor bu tarz yine araçlarda. <clears throat> Egea çağrılabiliyor ya da farklı bir araçsa, bu Doblo'da, Fiorino'da da olabilir. Çağrılması gerektiği zaman size uyarı vermesi, çevrenizdeki Opet istasyonlarını çeyrek deponun altına düştüğü zaman direkt size bildirmesi, lastik basıncınızı gibi, lastik basıncınız, akü durumunuz gibi gerçekten araç için hayati önem arz eden bir takım bilgileri size anında verebilmesi, sizin araca anında ulaşabilmeniz gibi özellikleriyle direkt uydu üzerinden bağlanması, aracınızın nerede olduğunu göstermesi gibi özellikleriyle bence 900 TL, yanlış hatırlamıyorsam o fiyatlardaydı, verilip alınabilecek bir ürün. Tavsiye ediyorum. <clears throat> Umarım Umarım güzel bir video olmuştur. Tekrar belirtmek istiyorum, ben bir YouTuber değilim. Ben bir sağlık personeliyim. Bu yazılımla ilgili olarak merak eden arkadaşlarımıza nedir bu, nasıl bir yazılımdır, ne işe yarar, hangi özellikleri vardır diye merak eden arkadaşlarımıza yol göstermesi amacıyla bu videoyu çektim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum. Allah hepinize kazasız belasız sürüşler nasip etsin. İyi akşamlar, iyi geceler.